Selam. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağım. Ee, arada erik yiyebildiğim için canı çeken arkadaşlar için özür dilerim. Soruları şuradaki kağıda yazdım. Bakın şurada hemen göstermeyeceğim. Aslında burada yazmıyor. Şaka yaptım size ama e, arkadaşlarımın söylediklerini aklımda tutmaya çalıştım. Eğer tutamam diye de bu deftere yazdım. Evet, ilk şeyim. Heh, tamam buldum. Kaç yaşındasın diye sormuşsunuz. Ee, ben dokuz yaşındayım. Şimdi hemen diğer soruya geçelim. Büyüyünce hangi meslek olmayı istiyorsun? Ben büyüyünce öğretmen olacağım. Hatta benim mezuniyet köşemde bile öğretmen olacağıma dair bir şey vardı. Dur bulayım. Hoca şey dedi bize, meslek hangi büyüyünce meslek olmanızı söyleyin dedi. Ben de şuraya öğretmen yazdırdım tahtaya ve o yüzden öğretmen olacağım. Yani illa onu yazdırdım diye onu olacağım diye bir şey de yok ama ben öğretmen olmak istiyorum. Neyse şimdi diğer mes Ay, <laughs> mesleğimize geçelim diyordum. Yani diğer sorumuza geçelim. En çok hangi arkadaş seviyorsun? Sadece bir tane söylemek zorunda kalsam. Bir tane söylemek zorunda kalsam tabii ki de Raza'yı seçerim. Çünkü yani Raza'yla üç yaşından mı beş yaşından mı ne beri çok önceden beri arkadaşım. Ve mahalleden hala beraber arkadaşız. Yani arkadaş olmaya devam edeceğiz diye biliyorum. Raza diyorum. Neyse. Hiç mahalleden, bir dakika. Hiç mahalleden ya da dışarı yok sınıftan veya okuldan falan hiç küs olduğun birisi var mı? Adını söyler misin demişsiniz. Var. E, adını vermek istemiyorum. Hatta söyleyeyim. Tamam. Ecrin. E, çünkü küsüm. Bir de iki tane var aslında. Bir tanesi de Miray. Çünkü yani sadece mezuniyet için barışmıştık o gün Miray'la. Bir de Miray benimle çok fazla barışmak istiyormuş. Bilmiyorum. Neyse. Hemen diğer sorumuza geçelim. Neyse. E. Evet, hiç hoşlandığım bir çocuk oldu mu? Yani benim hoşlandığım çocuklar çok fazla değişti aslında. Onu açıkladım. Ama yani söyleyemem artık, yeter. Bence yeter. Akşam. Bu arada diğer soruda ekşi mi daha çok seversin, acı mı yoksa tatlı mı diye sormuşsunuz. Ben ekşiyi daha çok severim.
Acı desem çok fazla acı olunca gene yiyemiyorum. Tatlı desem inanılmaz şerbetli geliyor. Mesela baklava mesela yiyemiyorum neyse. Çok şerbetli falan geliyorlar neyse. Evet, devam. Bir tane sırrını anlatır mısın? Sırrımı aslında ee, anlatır mıyım? Şu anda bunu bayağı kişi izliyor ve sınıftan izleyenler de çok fazla var. Anlatamam. Ee, başka bir sır düşüneyim ondan hariç. Çünkü ona gerçekten anlatamam. Ee, hatta ona bugün, ay bugün diyorum ya. Yarın okula gidersem bilmiyorum. <laughs> Yarın din sınavı var. <sighs> Eğer yarın okula falan gidersem birisine vereceğim kanalın ismini. O görür falan diye korkuyorum. Kız. Neyse. Aynadan kendime bozuyorum. Neyse. <laughs> What is it? Devam edelim. Devam ediyoruz. Yüzümü göstermeyeceğim artık. Şimdi devam ediyoruz. Şaka. Yüzümü göstereceğim. Es, bir dakika. O muydu o soru? Evet, doğru bilmişim. En sevdiğin renk. En sevdiğim renk. Düşüneyim. İki tane var ya da üç tane var. Üç, üçünü de söyleyeyim mi? Ee, birisi siyah, birisi mavi, birisi ise beyaz. Üç tanesini de söyledim. Neyse. Bugün kombinimde de sadece söyleyeyim iki renk var. Siyah, altında mavi. İspanyol paça giydim. Günde yani küfürbaz mısın diyeyim gel. Küfürbaz mısın? Küfürbaz mısın? Neyse. <laughs> Aşığım senin şu gözlerine. Tavlıyorsun beni sözlerine. Bakın bunu bugün Raza ile beraber yaptık. Şu koyu mavi olan ben. Şu benim bu Raza. Parmak izlerimizi bastık bakın. Elimde hala duruyor. Sonra elle tutuşan böyle şeyler yaptık. Parmak izleriyle. Ben de sınıfta yap, arkadaşımla yapacağım onu. Ama yarın okula gitmeyeceğim. Hatta gideceğim. Birazdan da banyo yapacağım. Allah.
Ben etmeyi hiç sevmiyorum. Neyse tamam. En çok korktuğun şey. Benim en çok korktuğum şey mi? Dur sayfayı kaybetmeyeyim ha. Benim en çok korktuğum şey iki tane var. Ee, biri karanlık, ikinci sevdiklerimin ölmesi. Mal gibi bunu bir kere düşünmüştüm. Dedim ki aa ya boncuk ölse ben çok ağlarım falan demiştim. Ve gerçekleşti. Ondan sonra ben hiçbir şey düşünmeyeceğim. Evet devam ediyoruz. <laughs> Lan biraz dur. Boncuk aklıma gelince ağlıyorum. Aklıma çok fazla getirmemeye çalışıyorum ama oyun, oyun oynadığımız zamanlar geliyor. Neyse tamam. Bir poz vereyim de. Şöyle sayfayı kaybetmeyeyim. Oy. Neyse. Öf, devam ediyoruz. İnşallah böyle üzgün sorular gelmez. En sevdiğim meyve hangisi? Hangisi? Hangi birini söyleyeyim? <laughs> En sevdiğim meyve. Erik falan var. Erik, erik. Erik, kiraz, çilek, karpuz. Bu kadar. Aklıma gelenler bu kadar. Elma sevmem. Seviyorum. Uzun zamandır yemiyorum. Neyse tamam. <laughs> En sevdiğin yemek. Üç tane yemek söylemek istersen hangi üç sevdiğin yemeği söylerdin? Niye bu kadar uzatmışsınız anlamadım. Neyse. En çok hangi yemeğim? Üç tane. Kısır, mantı, sarma. Evet, direkt hiç düşünmeden bile cevap verebilirdim. Sınıfta sadece en sevdiğim bir tane arkadaşım. Ömür. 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 Eğer üç tane arkadaş dersen Ömür, Ömür, Ömür. Ömür sadece benim tek arkadaşım. Ha, aslında bir sürü arkadaşım var da ben Ömür'ü daha çok seviyorum. Sınıftan. Sınıftan en sevmediğim üç kişi. Umar kesinlikle birinci. Dört tane var. Umar, Mehmet, şey adını unuttum. Nurettin, Umar, Mehmet, Nurettin, Berat. Neyse. Bugün Bahar vardı. Aslında Bahar'ı sevmiyordum yani izlemiyordum, bilmiyordum. Karşıma çıktı ama hiç izlemedim. Arkadaşımla bir izlemedim, gerçekten favorim oldu. Bu arada bunu neden söyledim çünkü az diğer ay bu sayfa değil. Hem bu sayfadaki soru en sevdiğim üç tane dizi, televizyon dizisi. Benim aklıma da o geldi, direkt söyleyeyim dedim. Söylüyorum. Bahar. Ha, ama birinci değil. Birinci tabii ki Kirli Sepeti. Birinci Kirli Sepeti, ikinci Yalı Çapkını, üçüncü Bahar.
Devam. Devam. Diyecektim, bitti. Evet, başka soru sormak istiyorsanız yazın. Videom bu kadardı. Bay bay. Bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Raza, eğer bu videoyu izliyorsan bak. Şeyim bizde kaldı. İyi, ellemeyeyim de. Nedenini söylemeyeceğim ama. İyiliklerim düşüyordu kız. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Tam onuncu dakikada kapatacağım. Bye bye. Bye bye.